Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Birçok arkadaşımdan aldığım soru şu yönde: bu anketler neden bitiyor? Bu oyunlar neden bitiyor? Buna hemen bir açıklık getireyim. Şimdi anket firmaları ya da oyun üretici firmaları bu siteye e, reklam verirken paketler halinde veriyor. Atıyorum yüz tane, bin tane, on bin tane, işte elli bin tane, artık kaç tane alıyorsa bu görevler veya anketler yapıldıkça bu sayı eksiliyor ve bitiyor. Bundan dolayı e, göremiyor olabiliyorsunuz. Şimdi sen eğer görevi almışsan, yani görevi aldın, göreve başladın, görev gitse bile senin için önemli değil. Çünkü sen o görevin aktif e, kullanıcısısın. Anketler de aynı şekilde, ankete başladın, sen başladıktan sonra gittiyse sorun yok. Zaten anketin anketin durumuna göre beş dakika, on dakika, on beş dakika sürüyor. Şimdi ben biraz önce bir tane anket bitirdim. Hazır bunu bitirmişken de bu konuya da bir açıklık getirmek adına bu videoyu da hazırladım. Ve bir nokta yirmi beş dolar kazandık. Şimdi sayfayı yeniliyorsunuz. Sayfayı yenilediğiniz zaman bakalım denk gelecek mi? Şu orta kısımda, yani şu telefonun şu andaki orta kısmında e, anketler çıkıyor. İşte sıfır nokta otuz sekiz, sıfır nokta altmış beş gibi. Buradan tıklıyorsunuz, ankete başlıyorsunuz. Ya da işte buradan e, mesela şu option'a tıklıyorsunuz. Buradan anket sayfasına yönlendiriyor sizi. Anket varsa o firmanın alt firmasındaki anketlere de bakabiliyorsunuz. Şu anda yokmuş. Şimdi e, bununla ilgili gruplar var. İşte insanlar bir grup oluşturmuş. WhatsApp grubu ya da Telegram grubu şeklinde. Buradan paslaşıyorlar. İşte bir tane anket düştüğü zaman hani muhabbet şu oluyor. Hadi koşun anket var. Takır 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 anketler bitiyor oluyor. Yani bunu e, biz de yapabiliriz. Şu an e, kanalımda yaklaşık bu işi takip eden tahminimce bir elli yüz kişi arasında bir sayı var. Hani buradan bir yirmi otuz kişilik ekip çıkar diye düşünüyorum. Ee, bu videonun yorum kısmına düşüncelerinizi bu konudaki, hani bir, biz de bir Telegram grubu yapalım. İnsanlar telefon numarasını vermek istemeyebilir ama Telegram'dan bir grup yapabiliriz. İşte orada şey geldiği zaman, anket düştüğü zaman ya da yeni bir oyun düştüğü zaman birbirimize oradan paslaşabiliriz diye düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi açığım. Eğer olumlu sonuç elde edebilirsek bir grup kurup, e, bunu deneyebiliriz. Herkese teşekkürler. Bol kazançlar.